Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Sqad Busters videosu çekiyoruz yine. Arkadaşlar bugün şunları bir yükseltelim hızlıca. Evrimleştirelim klasik. 3 seviye yapacağımız iki tane karakter var. Gördüğünüz gibi Barbar Kral artık 3 seviye. El Primo'yu da 3 seviye yapıyoruz arkadaşlar. Ve 3 seviye El Primo'muz da var artık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 3 seviyelerimiz 1, 2, 3, 4 tane 3 seviye karakterimiz var. 18 tane de karakterimiz var. Şimdi şunları toplayalım. 100 tane çekiç. Sıradan büyük. Arkadaşlar yeni güncelleme gelmiş. Şu biletlerle ne alayım yorumlara yazabilirsiniz. Ha şu geldi değil mi bana? Ne kaç tane var? 177 tane 150'liklerden. Totem var mı bende? Bir dakika. Yok. Totem mi alayım cadı kazanı mı? O piti piti karamela sepeti terazi lastik jimnastik biz size geldik. Bitlendik hamama gittik temizlendik dik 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 son dersimiz matematik tike tike tik. Cadı kazanı çıktı. Cadı kazanı aldım arkadaşlar. Şuraya yerleştirdim. Şuradan şunu da aldım. Onu da şuraya yerleştirdim. Şimdi arkadaşlar bir maça girelim. Tamam. 3 tane 3 seviye, 3 tane 3 seviye karakterimiz şey olabiliyor, kullanılabiliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi orada da gördünüz zaten. Şimdi videomuza devam ediyoruz. Arkadaşlar bu arada Çikolatalı Rüzgar kanalına like atmayı, abone olmayı ve yandaki zil tuşunu açmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Devam edelim. Şimdi başladık. Kodla başlayalım arkadaşlar. Hırsız Goblin akına geldi. Bunu seviyorum aslında. Goblinler sayesinde bayağı para kazanabiliyoruz. Bir de devam edeyim. Yalnız o yukarıdaki adam bana gelirse o beni keser galiba. Ben şu an birinciyim. Şurada bayağı bir elmas falan var. Mavis çıkarsa güzel olur. Ben bir Mavis'i ayıramam. Evet arkadaşlar. Bir Mavis çıksa çok güzel olur cidden. Barbar Kral geldi. Arkadaşlar böyle 3 seviye karakterler yapmaya devam edeceğim Squad Buster'da.
Bu arada yenileme jetonu yerine başka bir şey gelmiş galiba. Bir dakika bakmam lazım ona. Bende 28 tane mi ne yenileme? Aa, bende bir sürü vardı arkadaşlar onlardan. Bende bir sürü vardı arkadaşlar onlardan. El Primo aldım gene. Mavis istiyorum. Mavis çıkar inşallah. Şöyle ağaçları da kıralım. Mavis bayağı işe yarıyor çünkü arkadaşlar. Bu videonun amacı 3 seviye karakterleri yapıp oynamak da arkadaşlar. Sizlerle birlikte bir de yeni güncellemeleri göstermekti. Orada maçtan sonra yeni güncellemelere çok bakmadık. Bakalım da bilet diye bir şey gelmiş galiba. Kostüm mostüm alınıyordu ama. Tamam, oraya kırdım. Ben şunu alırım. Artık onları hızlı kesiyorum. Seni de alayım ben. Seni alırım değil mi ben? Tamam, onu aldım. Bayağı elma. Aa, ben ikinciye düştüm. Nita. Nita'yı aldım. Yalnız şunu kesersem bayağı yardımcı olur o bana. Elmas açısından. Şunu alayım ben. Arkadaşlar hiç mi meyvesi çıkmaz? Şu an bende ha bir tane Greg var. Yani bir ikinci Greg'e hayır demem. Mavis çıksaydı şu an işlerimiz daha iyiydi ama sorun yok. Şu an hala iyiyiz. Şöyle bir bomba attım. Tuttu mu tutmadı o da. Şöyle bir tane daha bomba attım. O tuttu. Şöyle yiyorum ben onu. Tamam, yedim ben onu. Arkadaşlar yalnız az da elmas yok ha. Bayağı var. Yalnız ben orada yeni ölür müyüm? Ölmem değil mi? Okey, yok ettim onu.
9 players remaining.
Abi, bir adam daha var sandım da eski adam attım. Ha, ben bunu da yerim. Aa, o şey geldi, bir dakika arkadaşlar. Yerim ben bunu. Yerim ben bunu. Okey, onu da aldım. Aa, ikinciyi aldım galiba. Nita'yı füzyonladım arkadaşlar.
7 players remaining.
Şöyle şunu da aldım mı aldım onu. Şuraya şöyle bir tane buz dondurma büyüsü attım, içeri gelemesinler. Ben şunu net keserim zaten. O S S. Şunu da aldım. Arkadaşlar etrafta bayağı bir elmas var. Yalnız ben onu alırım. Ben onu alırım. Benim karakterlerim 3 seviye. Evet, aldım onu. Aa, adamda Mavis var bak. Akıllıca oynamış. Tüccar bayağı işe yarıyor. Şurada Greg'le ağaçları toplayayım. O kasayı almam lazım ben. Bu arada arkadaşlar şu an... O bak, onun takımı iyi yalnız. Arkadaşlar benim altınıma falan bir bakar mısınız? Ben harcayamamışım ki hiç.
3, 2,
Tüccarı da aldım. Evet. Şimdi güncellemelere bakalım. Sandığımızı açalım sizlerle. 500, 400 elmas toplamışım yaklaşık. Ben Leon istiyorum. Yani bana karakter çıkmıyor. Şu buz büyücüsünü şey yaptım. Şunu tıklıyorum. Arkadaşlar şunlar şunlar. Destans kazdık. Hadi bir karakter at bana. Yok arkadaşlar. Vermiyor. Ay. Sandık katlayıcı gitmiş mi? Ha, cadıyı evrimleştirdim. Şimdi arkadaşlar yenilikler ne diye sorarsanız şu neymiş? Mesela şöyle bilet diye bir şey gelmiş. Biletle kostüm alabiliyorsun. Bir dakika arkadaşlar, 2000 altını falan bir yerden bulamam mı? Altın gerek bana. Cadıyı evrimleştirebiliyorum. 3 seviye cadı yapabiliyorum. Bakayım bir dakika. Cadıyı 3 seviye yapabiliyorum. Yenilikler bilet gelmiş bir galiba. Benim gördüğüm kadarıyla şu anlık. Düello alanı, elmas yüklemesi. Okey. Ben bir de Leon'u 3 seviye, ay Leon demişim ya. Colt'u da 3 seviye yaparsam güzel olur. Şimdi Goblin'le başlayayım. Bedava. İkinci sandık bedava. Okey, bunu direkt aldım. Ve Primo. Arkadaşlar ve Primo aldım. Ama bu rozetleri neredeyse hiç basmıyorum. Hani Brawl Stars'ta çok kullandığım bir şey rozetler ama normal oyunda hiç basmıyorum Sqad Busters'da. Aslında şunları alırsam bayağı bir şey gelir. Şu bomba. Aa! Oraya geçiş yolum gitti. Bir dakika arkadaşlar. Şuraları ben bir kırarım. Şunu da alırım ben. Alır mıyım arkadaşlar onu? Arkadaşlar bunu alır mıyım? Alır mıyım? Alamadım. Bir karakteri kalmıştı olsa. Tamam, şundan 2 tane altın gelir inşallah. Bir tane geldi. Okey. Colt. Arkadaşlar ben bunu keserim. Aa.
Evet arkadaşlar, yerim ben onu. Ben onu yerim. Yedim onu. Tamam, ben onu yedim.
Players remaining.
El Primo'yu füzyonladım.
Fusion.
Onu da yerim ben. Yalnız o beni yer. O beni yer. O beni yer. Şu an herkes babalar gibi.
8 players remaining.
Ben biraz sandık kasılmam lazım. Aa, öfke öfke. Aa, bir dakika, bu beni yer mi? Bu beni yer. Bu beni yer.
Minutes left.
Bu beni yer. Beni yer mi? Yer. Gibime geldi ama. O beni yer yer. Yer o beni. Nasıl be? Buz büyücüsü nasıl oldu? Ben onu anlamadım. Şuraya bir tane şundan bıraktım. Ben onu yer miyim? Yerim. Ben onu yer miyim? Yerim. Onlar birbirini yesin orada. Tamam, o öldü.
Players remaining.
Arkadaşlar benim 5. sıralamada mı? Artık nerede olduysan arkasındakiler de mi gözüküyor? Ben onu yer miyim? Onlar beni yedi orada.
Final stretch.
Aa, ben arada kaldım. Ben arada kaldım.
Gem mine open.
Bunlar beni yer. Ben şuraya bir tane bıraktım. Ama arkadaşlar işim zor. Bir karakterim kaldı. Beşinciyim. Dördüncüyle aramda fark var. O bu hepsini doğramış.
30 seconds left.
Şu da bana yardım etsin. Ta oradan da vuruyor onlar. Da 129 onunki, hadi alır mıyım ben onu? 128 hadi. Hadi arkadaşlar. Dördüncüyüm. Üçüncüyü geçeceğimi sanmıyorum. Yalnız altınım da bayağı... Hayır, o beni yer. O beni yer. O beni ver. Kaçmayayım. Arkadaşlar kaçamıyorum. Okey. Aldık. Dördüncü oldum.
Not bad at all.
Sıradan büyük. 12 tane tavuk.
Aa, tavuğum da 3 seviye olacak. Şu an bayağı bir karakterim 3 seviye olacak. 2000 altın lazım cadı için. Karakter çıkmadı. İfade paketinden ne çıktı göremedim. 200 yetmez ya. 5 boss canavar yok et. Şu görevi de tamamlayalım o zaman arkadaşlar. Cadıyı sizlerle birlikte 3 seviye yapalım. Şimdi boss yok etmek için ilk başta bir Mavis alıp şunları toplayacağım. Bir sal beni ya. Mavis az vuruyor zaten. Yalnız bunların içinden elmas çıkıyor diye biliyordum ben. Havuçlardan elmas çıkmıyor muymuş? Yalnız o beni Colt'la Barbar Kral'la alır o beni. Aa, destansı Barbar. Barbar Kral seçseydim keşke. Onda barbar var. Hem de benim Barbar Kralım 3 seviye. Yalnız o beni yer. O beni yer. Tamam.
El Primo.
El Primo Colt aldım. Şunu kırayım hemen. Tamam, aldık. Buradan Colt'u füzyonladım. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum, like atıp abone olmayı ve yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Arkadaşlar edit short videolarım da var, onları da izleyebilirsiniz. Ben onu alırım, ben onu alırım. Ben onu alırım. Ben onu yerim, ben onu yerim. Yerim ben onu. Ben onu yerim. De kendine can bastı. Evet, şuradan. Şuradan kol. Benim canavar da yok etmem gerek. Boss da. 5 tane boss yok et görevim de vardı benim. Kazansam da kaybetsem de bir şey olmaz da boss canavar yok etmem lazım. O yüzden ortaya gideceğiz. Şunlardan da bayağı bir yok edeyim de arkadaşlar için riske atmayayım. Hediye. Arkadaşlar boss savaşçı yok mu şu an? Bana mı öyle geldi? Ben ikinciyim bu arada. Ha, var boss.
Tamam, ben şöyle bir öfke bastım. Onunla hiç uğraşamam. Tamam, birinci boss'u yok ettim. Yalnız o beni yer mi yer mi bilmiyorum. Şöyle bir öfke daha bastım ben. Bu üçüncü boss'um. Ha, ikinci boss'um.
B.
Yalnız ben peşinden giderim onun. Şunları da yok edeyim. O beni yer, o beni yer. O beni yer. O beni yer. Amacım boss canavarı yok etmek. Tamam, onu aldık. Şunu bana yerim. Ben onu yerim ama onlar da beni yer.
Gem mine open.
Cadı aldım. Şunları toplayayım. Gelme baboş. Şunu da alayım arkadaşlar ben. Hadi alırız.
Players remaining.
Alırız, bunu da aldık. İki tane daha boss canavar yok mu boss? Onu ben öldüreyim. Ben öldüreyim onu. Bir de o beni yer mi? O beni yer mi? O beni yer mi? Benim öfkem vardı. O beni yer. O beni yer. O beni yer. O beni yer. O beni yer mi? O beni yer mi? O beni yer mi? Barbar Kral aldım bir de ben.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Evet arkadaşlar. İnşallah tamamlanmıştır.
You finished third. Impressive. Comet.
Nereden bir şey çıkmıyor zaten.
Greg.
İki tane daha boss yok etmem lazım. Greg'i de evrimleştirdim. Şuradan şey de aldım. İki tane boss yok etsem yeterli arkadaşlar. Son cadıyı da 3 seviye yapıp videoyu bitirelim. Destansı yükleme.
Barbarian. Nita.
Hızlıca güçlenmem lazım ki boss'u yok edebileyim. Ne? Aa, 3 altınım varmış. Ben de bitti sanmıştım. Bir barbar kral aldım arkadaşlar.
Şu an boss'u yok edecek kadar güçlü değilim bence abi. Bir deneyeyim şöyle.
9 players remaining.
Ha, yok ederim ya, o kadar da zor değil. Tamam, bir boss. Bir tane yok ettim. Bir tane daha barbar kral aldım. Bunu da yok edeyim miyim? Yok ettim, onu da aldım. Yalnız o beni yer mi? O beni yiyebilir. Tamam arkadaşlar, 3 seviye cadı yapacağım.
Barbarian. 8 players remaining.
Hatta ben yedek olsun bir tane daha alayım. Arkadaşlar.
7 players remaining.
Ben onu alırım bu arada. Ama beni alır.
Barbarian. 2 minutes left.
Tamam, şunları alayım arkadaşlar da ben bayağı bir şey oldum. Öldüm. İkinciyim şu an. Tamam, bu destansı ha füzyonlu geliyor. Artık o karakterler yok galiba eskisi gibi. Bir meyvesi çok işime yarar ama çıkmadı. Aldım bunları da. Ne oldu be? Arkadaşlar ben şunu da yok edeyim, elmas geliyor. Ve ben kaç saattir 28 elmasta kaldım. Cadıyı aldım. İşte bunu alırım. Bir tane barbar kral daha aldım.
Final stretch.
Kaçtı o. Onunla uğraşamam.
Gem mine open.
Tamam, goblin aldım. Şöyle ben de daldım oraya.
Goblin.
Ben bir ara bir ölüyorum gibi oldum da ölmedim. Aa, dağıldı ora. Yalnız o adam birinci olur mu? Olabilir.
9, 8, 7, Six, five, four,
Bir dakika, ben şuraya dalsam.
two, one.
Tamam arkadaşlar, birinciyiz. Cadıyı 3 seviye yaptım artık.
Top spot.
Arkadaşlar, Leon istiyorum. Tamam, 8000. 37.000 oldu. 30.000 aldım bunu. Ve evet arkadaşlar, 3 seviye cadı yaptım. Evrimleştir. Gördüğünüz gibi 1, 2, 2, 3, 4, 5 tane 5 tane 3 seviyem var. Buradan 100 bilet geldi. Bu biletlerle ne yapayım, yorumlara yazabilirsiniz. Bir sandık atlayıcı daha. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Like atıp abone olmayı ve yanındaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünce de hoşçakalın. Mutlu kalın.